Spor Arena'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün yine yılın transferi formatımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ve bugün de konuğumuz Deniz Sarıtaç. Uzun yıllar Fenerbahçe'de tercümanlık yaptı. Onu oradan tanıyorsunuz zaten. Şu anda da menajerlikle ilgileniyorsun sanırım. Hoş geldin.
Evet, doğru.
Hoş geldin öncelikle.
Merhabalar, hoş buldum. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bizim biliyorsun formatı belki az çok biliyorsundur. Biz burada takımlarımıza, Türkiye'deki önemli 3 büyüklere, 4 büyüklere hayali transferler yapıyoruz. Senle de doğal olarak Fenerbahçe üzerinden hayali bir transfer gerçekleştireceğiz. Tamamen senin seçimlerin üzerinden gerçekleşecek bu. Senden tek ricam şu andaki Fenerbahçe'nin sana göre, futbol yorumuna göre eksiklerini, artılarını, eksilerini bir teraziye koyarsan, seçimlerini de ona göre yaparsan, yani sanki bu yıl Fenerbahçe'ye hangisi gelirse en büyük farkı yaratır gibi düşünürsen kolayca şampiyonu belirleyebiliriz diye düşünüyorum.
İşin sonunda tek bir transfere ulaşıyoruz, doğru mu? Tek
Tek bir transfere ulaşıyoruz, evet, aynen.
Tamam.
O yüzden harcadığın isimlere de dikkat et diyorum şimdiden.
<laughs> Sonra eyvah onu elemeseydik falan olmasın yani.
<laughs> Evet, olabiliyor bazen çünkü. Şimdi ben ilk soruyla hızlıca başlıyorum. Andre Santos mu, Ümit Özat mı?
Tabii hani uzun yıllar Fenerbahçe kaptanlığı yapmış bir isim Ümit Özat da.
Tabii.
Ümit Özat'ı da hadi deyip oradan çizemeyiz bence ki ön yargıların da ne kadar hakim olduğunu biliyoruz bu konularda yani ve ön yargılar dolayısıyla da zamanında üzerine çok gidildiğini düşündüğüm bir futbolcu ki çok uzun yıllar çok başarıyla da Fenerbahçe formasını giydi. Abartıldığı kadar bir durum yoktu. Hatta
Kesinlikle yok. Doğru.
tam tersi bakıyordum ben o konuya her zaman. Yani Ümit Özat'ın da Fenerbahçe'de sol bek pozisyonunda da ki esasında Fenerbahçe'ye sol bek olarak gelmemişti. Ama sol bek pozisyonunda da uzun yıllar başarılı olduğunu düşünüyorum. Ama
Bunların hepsine ben de katılıyorum bu arada. Zaten Fenerbahçe'de hani kaptanlık görevine kadar yükselmiş birinin zaten başarısız olma ihtimali çok yok. Çok başarılı bir oyuncu ama hani Andre Santos da başarılı bir oyuncu diye ben öyle giriş yaptım.
şimdi o tarafına geleceğim. Andre Santos benim yaşım itibariyle, izlediğim maçlar itibariyle, Roberto Carlos da geldi bu takıma.
Doğru.
Başka önemli isimler de oynadı bu takımda. Ama Fenerbahçe'de gördüğüm en yetenekli öncelikle sol bektir. Bunun yanında en başarılı da iki sol bekten biridir. Diğeri de Caner Erkin'dir zaten. Caner Erkin zaten Fenerbahçe'de olduğu için Caner Erkin'in de içinde bulunduğu rekabete şu anda girip orada o rekabet içinde takımı da daha öteye taşıyabileceğine inandığım için ve Andre Santos hem kişisel olarak çok sevdiğim bir arkadaşım hem de çok beğendiğim, hayranlık duyduğum bir futbolcu eski yıllardan bu yana. O nedenle Andre Santos'u seçiyorum.
Seçimlerini yaparken şunu düşün. En iyi performansları, en iyi oynadıkları dönem mi göz önüne al. Yani Andre Santos'un en iyi oynadığı dönem.
Tamam. Tamam.
İkinci sorumuza
Yani 2010, 2010, 2011 Andre Santos'unu düşünüyorum.
tabii yani zaten transfer oldu vesaire.
Anladım. Evet, anladım.
Yeni soru geliyor.
Andre Santos mu? Josef de Souza mı?
Ha şimdi bu Andre Santos böyle hep ilerleyecek mi? Ben onu elemediğim.
Tabii seçtiğinle birlikte, evet, seçtiğinle birlikte devam ediyorsun.
Ben şöyle zannettim. Şimdi Andre Santos mu Ümit Özat mı seçtik. O geldi. Şimdi ona bir rakip gelecek gibi düşünüyordum.
Ha şey gibi, çeyrek final, yarı final gibi.
Evet.
Hayır, bunda öyle değil.
Ben öyle düşünüyordum.
Bunda herkes birbirine eleyerek gidiyor.
Peki kaç gidecek?
10 sorumuz var.
Andre Santos'u şu an 9 kişiyi daha elemesi lazım ki seçilsin. Doğru mu?
Evet, çok mümkün değil yani. <laughs> Çok mümkün gözükmüyor.
<laughs> Ama şu var, belki 10. atıyorum, belki o 10. birinciyle şey olsaydı belki onu seçecektim.
Yani öyle olmayacağını düşünüyorum ben ama eğer öyle olursa da bunu da videonun sonunda bize söyle.
<laughs>
O zaman çünkü bizim yaptığımız bu seçimlerde hata olmuş oluyor.
Tamam. Andre Santos mu Josef de Souza mı?
Evet.
Mevcut Fenerbahçe'ye, doğru mu?
Mevcut Fenerbahçe.
Mevcut Fenerbahçe'de iki tane üst düzey sol bek var. Bir sol beke, bir üst düzey sol beke daha gerek yok diye düşünüyorum. Caner Erkin de Filip Novak da Fenerbahçe seviyesinde son derece başarılı sol bekler olarak görüyorum. Türkiye Ligi'nin üst düzey sol bekleri olarak görüyorum. O nedenle Josef de Souza şu anda pozisyon itibariyle bir adım öne çıkıyor bu seçimde. O yüzden Josef de Souza.
Evet, gerçekten yani Fenerbahçe'nin en güçlü olduğu mevkilerden biri sol bek zaten şu anda.
Evet. Andre'ye yazık oldu.
Andre'ye yazık oldu. Peki Josef de Souza mı, Moussa Sow mu?
Josef de Souza mı Moussa Sow mu en iyi zamanları?
En iyi zamanları.
Deminkinin cevabı çok kolaydı çünkü sol beke ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum çok net bir şekilde. Zaten sol beklerinin şu anda durumu ve kalitesi belli. Ama sanki bir forvet daha olsa ideal gibi. Ama o forvet tipi tam olarak Moussa Sow tipi bir forvet mi şu anda oraya koymak gerekiyor? Tam olarak ihtiyaç o mudur? Gerçi Moussa Sow sol tarafta oynadığında, bir pivot santrfor olduğunda çok çok daha başarılı oldu. Kuyt, Webo, Musa düzeninde çok daha başarılı oldu. Zaten onunla da çok sık görüşürüm, konuşurum. O da o taraftan içeriye girerek oynadığında daha başarılı olduğunu o dönemde de net bir şekilde dile getiriyordu ve böyle düşünüyordu. Bir forvet iyi olabilir ama sanki o tip bir forvet mi emin değilim. Sol kenarda da rotasyon kalabalık gibi gözüküyor solda, sağda.
Ha sen Josef'e mi kayıyorsun şu anda?
Orada
Sow diye başladın, şu anda fikrin değişti galiba.
yok, fikrim zaten oydu, ona bağlayacak şekilde ilerliyordum.
Ha, okey.
Deminki kadar kolay değil dedim ama ben Josef'le devam ediyorum.
Josef'le devam ediyorsun. Bu arada bugünkü Fenerbahçe'de Josef'in mevkisini nasıl buluyorsun? Oradaki oyuncuları, yani performanslarını nasıl buluyorsun?
Yani sanki bir tık daha yukarıya doğru taşımak gerekiyor performansı diye görüyorum. Şimdi oradaki oyunculardan kastımız zaten orada ilk 11 oynayan bir oyuncu var. Çok üst düzey bir oyuncu. Gustavo. Dünya çapında bir futbolcu ve kalitesi belli. Neler yapabileceği belli. Son dönemde özellikle sanki bir tık daha yukarıya taşımak gerekiyor performansı gibi gözlemliyorum.
Evet.
İşin savunma tarafında özellikle. O nedenle Musa ile Josef'i yan yana koyduğumuzda ve şu anki rotasyonu düşündüğümüzde ben yine Josef'le devam ediyorum.
Devam ediyorsun. Peki yeni soru geliyor. Josef de Souza mı, Kjaer mi?
Josef de Souza mı Kjaer mi? Şimdi yine soru kolaylaştı bence. Yine mevcut ihtiyaçları düşünerek devam ediyorum. Bence burada Josef'e veda edeceğiz. Josef'i bu turda geride bırakacağız ve Simon Kjaer'le yolumuza devam edeceğiz. Çünkü yine mevcut kadroyu, mevcut düzeni, mevcut gidişatı düşünerek en iyi zamanındaki Simon Kjaer'in birçok yarayı sarabilecek önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. O nedenle burada cevabım çok net. Simon Kjaer. Yine mevkiden ötürü, yine ihtiyaçlardan ötürü.
Güzel. Bu arada tebrik ediyorum. Gerçekten formatımızı tam olarak kanıksamış bir şekilde cevap veriyorsun. Bu çok güzel.
<laughs> Formatları çabuk kanıksama huyum vardır ya. Hemen uyum sağlarım yani.
<laughs> Şimdi artık daha zor sorular geliyor. Simon Kjaer mi, Nani mi?
Simon Kjaer mi Nani mi? İkisini de çok severim arkadaş olarak, insan olarak.
Yani mevki olarak tabii şu anda Kjaer dediğin gibi yani orada çok önemli bir yeri doldurabilecek bir oyuncu ama Nani de hani en iyi dönemini düşünüyoruz bir de Nani'nin.
Yani bir transfer hakkım varsa yine o mantıkla gidiyorum.
Hı hı.
Eğer bana diyecekseniz ki ikinci transfer hakkını da vereceğiz, o zaman farklı düşünebilirim.
Yok.
Yani şöyle aslında bu ikisi finale kalsa ve iki transfer yapabiliyorsam ikisini de alırım. Ama bir transfer hakkım varsa onu böyle sert, sağlam bir stoperden yana kullanmayı şu anki soruda yine yeğliyorum. Bir sonraki soruda başımıza ne geleceği hiç belli olmaz.
Şimdi bir sonraki soruyu çok merak ediyorum zaten.
Ama bir sonraki soru Kjaer mi Maldini mi falan olursa o zaman anca bir şey yapabiliriz. Ama Simon Kjaer mi Nani mi'ye cevap sert bir stoper olduğu için, başarılı bir stoper olduğu için evet Simon Kjaer.
Kjaer. Bu sorunun güzelliği şurada. Demin dedin ki yani çok da mantıklı açıklamalarla Josef de Souza'yı bir şekilde ekarte ettin. Kjaer orada stoper, sert bir stopere ihtiyaç var diye. O yüzden şimdi gelen soruda vereceğin cevabı merak ediyorum.
Hı.
Simon Kjaer mi, Emre Belözoğlu mu? <laughs>
Şimdi <laughs> yani bir Emre Belözoğlu da fena olmaz bir yandan.
Ya Emre Belözoğlu kendi mevkisini doldurmanın ötesinde, yani ben bunu son Fenerbahçe döneminde özellikle çok net gördüm. Yani takıma başka bir şey veriyor. Yani o direnci kazandırıyor, o geçişkenliği kazandırıyor.
Evet.
Bambaşka bir futbolcuya dönüştü özellikle son kariyerinin son tarafında, yani son bölümünde. Ben hani kendim, yani seni etkilemiş olmayayım ama gerçekten Emre çok şey katar yani Fener'e.
Ben Emre abiyle çalıştım da aynı zamanda. Hem saha içi, hem saha dışı, hem soyunma odası, hem antrenman nasıl olduğunu ve bir takıma neler katabildiğini çok iyi bildiğime inanıyorum. Çalıştığım süre zarfında da onun önemini anlayabildiğime inanıyorum. Son döneminde ben yoktum Fenerbahçe'ye tekrar geri geldiğinde ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla yaşına rağmen 39 yaşında yanılmıyorsam Fenerbahçe'ye geri geldi. Yaşına rağmen Fenerbahçe'ye yaptığı katkı ortada. Maç sıkıştığında dakika 80 yine herkes onun ayağına bakar bir pozisyona gelmişti artık. Özellikle sezonun o son kısmında. Yani Emre Belözoğlu Türk futbol tarihinde çok bambaşka bir isim, çok bambaşka bir figür. Ama yine mevcut kadroyu düşünüyorum.
Aha.
Ve mevcut kadroyu düşündüğümde, ki mevcut kadroyu düşünüyorsam Emre Belözoğlu zaten benim sportif direktörüm olarak var şu anda.
Güzel.
O yüzden Emre Belözoğlu'nun saha dışındaki özelliklerinden sportif direktör olarak da faydalanabileceğimi düşünüyorum. Ve sportif direktör pozisyonunda bir Emre Belözoğlu varken, evet sahadaki Emre Belözoğlu bambaşka. O çok üst düzey bir isim. Ama Emre Belözoğlu zaten kulübün içinde var. O yüzden ben Simon Kjaer'le devam ediyorum. Stoper lazım.
Vallahi şaşırttın beni. Kjaer'in buralara kadar geleceğini düşünmemiştim ama bir yerde bırakacağız Kjaer'i. Çünkü çok dev isimler geliyor şimdi.
Nesta mı geliyor?
Kjaer mi, Anelka mı? Ama yani Anelka'yı tabii en iyi dönemindeki Anelka olarak düşünürsen.
Anelka'nın Anelka olduğu zamanlar diyor.
Anelka'nın Anelka olduğu zamanlar.
<laughs> Anelka yani şey mi? Real Madrid Anelka mı yoksa Fenerbahçe'de?
Real Madrid ne bileyim Arsenal Anelka, Real Madrid Anelka.
Ha. Ya
Fenerbahçe Anelka değil. Hayır, Fenerbahçe Anelka değil.
sonraki soruları görebilme şansımız yok değil mi?
<laughs> Yok, sırayla geliyor.
Mesela kaç kaldı?
<laughs> Ben görüyorum burada. Ben görüyorum burada. Seninle ilgili de bir tahminim var yani finale. Anelka'dan sonra 3 sorumuz daha var.
3 sorumuzda. Şimdi orada ne geleceğini görebilsem o zaman ona göre çok nokta atışı ben şimdi nokta atışı transferle bu işi çözmeye çalışıyorum. Kjaer mi Anelka mı? Ya şu bu stoper
Senin şöyle söyleyeyim, sıradaki soruları ben gördüğüm için sen eğer burada Kjaer Anelka'yı da yerse biz Kjaer'i transfere kadar gideriz gibi duruyor bana ama dur bakalım.
<laughs>
<laughs>
Ya Anelka'ya şimdi Anelka'ya hayır demek de ayıp yani. Anelka denk gelse, izlese, Türkiye'den bir tanıdığı arkadaşı bir şey gösterse seni elediler dese sen kimsin ya beni eliyorsun der. Ama bir yandan da hakikaten Kjaer orada çok şey katar. Yani belki atıyorum başka sezonun kadrosu olsa elimizdeki kadro, Anelka'yı seç devam et.
Çok şey katar, doğru.
Veya işte Souza'yı seç devam et. Emre Belözoğlu'nu seç devam et. Kjaer ya orada çok farklı bir çehreye büründürür diye inanıyorum ben. Kendisini de tanıdığımdan ve çalışma fırsatım olduğundan yanılmıyorsam 2 sene mi? 15-16'da vardı. 16-17'de gitmişti galiba. Evet 2 sene değil 1 sene galiba. Yok 2 sene 2 sene. 16-17'de de vardı.
2 senenin sonunda gitti herhalde.
Evet 16-17'de de vardı. Doğru doğru. Martin'le beraber oynadılar. O zaman hızlıca düşüneyim. Simon Kjaer mi Anelka mı? Şimdi Anelka'da bir yandan bambaşka bir hava katar. Şimdi Real Madrid'den Anelka'yı alıyorsun. Yani şeyi de değiştirir.
Abi bir de yani gol yani gol yani sonuçta gol ayağı hani ne kadar kaliteli olursa. Hani derler ya atanınla tutanın iyi olacak diye.
Hayır bir de pandemi zamanı bir sürü forma satarsın. Oradan da bir sürü para gelir yani.
<laughs> Olayın ticari kısmına da güzel yaklaştın.
İnsanlar maçları sırf Anelka var diye izler. Çok şey değişir. Ama tamam atanın tutanın iyi olacak. Doğru. Ama şampiyonlukları savunma getirir ya.
Ve Kjaer diyorsun ha.
Demiyorum, demiyorum.
<laughs>
Sadece bir ipucu alabilir miyim? Başka stoper gelecek mi?
Başka stoper yok. Başka stoper yok.
Bu soruda çok zorlandım.
Zaten acaba ha sen Lugano'yu mu bekliyordun?
Yani Lugano olur, Hög olur, Uche olur, Egemen olur, Bruno Alves olur.
Ha yok. Anladım.
Ya orada bir stoper rekabetine girmeyeceğiz yani. O zaman Anelka.
Abi ben şöyle söyleyeyim, hani ben dışarıdan bir göz olarak söyleyeyim. Hani giderek futbolcu seviyesi yükseliyor ya bizce hani yani yıldız isim olma anlamında yanlış anlaşılmasın.
Hı hı, hı hı, hı.
Orada yani gerçekten Kjaer'in rekabet edeceği stoper benim gözlemim. Hani naçizane futbol şeyimle hani Lugano benim. Hani Hög evet eskilerden Uche Hög ikilisi de çok etkili bir ikiliydi ama hani Lugano ve Kjaer bence başka bir seviye.
Az önce ağzımdan Anelka çıkmış bulundu. Duymadın. O zaman Anelka dedim.
Ha, pardon.
Ama tekrar düşün. Yani şöyle, ben bu şeye karşıyım birazcık. Kendi futbol görüşüm nedeniyle. İşte sürekli forvet alalım, sürekli işte oraları dolduralım. Arka arkada ne olduğu belli değil gibi bir sistem kurmaya karşıyım.
Doğru ama Fenerbahçe'nin forvet hattından orası da yani tam %100 performans veriyor sayılmaz.
Nereye koyacaksın Anelka'yı?
Yani bu Fenerbahçe'de
Şimdi tek tek forvet Anelka ne kadar yapabilecek? Tabii ki Anelka her şeyi yapar, o ayrı konu da. Bu sistemin içerisinde ne kadar yapabilecek? Türkiye Ligi de başka bir şey ya. Türkiye Ligi sert lig yani. Öyle basitlik de değil. Kjaer.
Kjaer diyorsun. Tamamdır.
Evet.
Bravo. Hemen yeni soruya geçiyorum çünkü seni zorlayacak çünkü Kjaer var bir tarafta. Kjaer mi Van Persie mi? Van Persie'nin Manchester United zamanları.
Yok artık işin şey oldu artık.
Yani Premier Ligi sırtlamış bir adamdan bahsediyoruz.
Bir bazı <laughs> Şimdi, ama şöyle bir şey var. Bu şekilde olursa sorular herkese forvet aldırırsınız. Onu söyleyeyim. Herkes hücum oyuncusu alır. Çünkü işin bir yerinde Van Persie'ler falan girmeye başladı mı? Onların da zirve zamanı girmeye başladı mı? İlla insan bir şekilde dürtülüyor yani onu almaya. Şimdi Kjaer mi Van Persie mi? Ya Van Persie'nin Manchester zamanı bana 3 gol atar. Ben 2 gol yesem de olur yani. O yüzden iş başka bir noktaya geldi. Van Persie.
Ama genelde yılın transferi de hani gerçek hayatta da yılın transferleri de ya hücum orta saha olur ya forvet olur. Hani böyledir yani bu iş. Aslında birçok çok iyi savunmacının belki o konuda belki biraz hakkı yenmiştir. Burada artık Kjaer'e veda ettik ama gerçekten çok iyi noktaya geldi.
Evet.
Yani bu seçimlerde ben bunu tahmin etmiyordum.
Onu da anca ben getirirdim.
Evet. Onu da anca sen getirdin bence de.
Şey açısından diyorum ya, benim bazı böyle şey kendi kendime böyle şeylerim var. Mesela
Yo, çok iyi bir mantık süzgecinden geçirdin.
Futbol Manager oynarken falan da böyle fazla böyle ciddiye alıp değişik düşünmeye çalışıyorum falan. Burada da öyle oldu yani.
Güzel güzel. Şimdi çok yine zorlayıcı sorulardan biri gelecek. Van Persie mi? Tabii ki de Alex de Souza mı?
Van Persie mi Alex mi? Şimdi oraya bir Alex de fena olmaz.
Yani oynadığı yılları düşününce tabii.
Oraya bir Alex de fena olmaz. Alex'in de tabii gol kralı olduğu yılı falan düşünüyoruz. Zirve yıllarını düşünüyoruz.
Tabii Alex'in en iyi olduğu yıl Fenerbahçe'de olduğu yıllar zaten.
Evet. Bana göre yine 2010-2011 sezonuydu. Yani Andre Santos'ta olduğu gibi bence Alex'in de zirve zamanı o zamandı. Van Persie mi Alex mi? Şimdi düşünüyorum. Alex'i koyduğum zaman
Tabii. Ben de kararsız kalırdım. Yani tabii kariyer olarak Van Persie başka bir noktada ama ya Alex'in Fenerbahçe için olan anlamı da bambaşka yani.
o ayrı konu. Bambaşka ve ben mevki olarak da düşünüyorum şimdi. Onu koyarsam öne kimi oynatırım? Sağa sola kimi koyarım? Arkada kimi çıkarmış olurum oradan gibi de bakıyorum. Burada da şimdi kimsenin hakkını yememek lazım. Sanki çok ciddi bir meseleymiş gibi şey yapıyorum ya.
<laughs>
Normalde olsa mesela hangisini alacaksın? Bütçesi, yapacağı etki, birçok etmen, birçok faktörü düşünürsün. Şimdi 2010 yılındaki Alex'i alıyorum. Alex hiç gitmemiş Alex, değil mi? Veya Alex'i ilk defa alıyorum. Doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi senaryom bu değil mi?
Senaryo yeniden sıfırdan alıyorsun.
Alex'i almamın kamuoyunda yapacağı etkiyle Van Persie'yi ilk defa alıyorsam onun yapacağı etki çok başka. Van Persie'nin imza törenine 18.000 kişi geldi. Ayıptır söylemesi sahanın ortasındaydım. Elim ayağım titriyordu. Bir gün önce de berbere gittim. Yanlış yunluş kesmiş saçımı. Yanlışlıkla çok kısa böyle.
<laughs>
Şimdi Van Persie'nin imza törenine çıkmışım. Şimdi izliyorum. Bakasım gelmiyor yani. Hayatımda bir kere olacak bir şey. Kaç kere Van Persie'nin imza törenine çıkacaksın? Bir daha yok yani tekrarı.
O berberi bulsaydın.
Maalesef yanlış kesti falan. Böyle bir işte takım elbisem yetişmedi kuru temizlemeden. Yani o bambaşka bir olaydı. Ben bile çok başka hazırlık yaptım. Van Persie'yi alırım o yüzden.
Peki final sorumuza geldik. Yani gayet güzel bir final tabii ki.
Roberto Carlos mu?
Roberto Carlos mu? <laughs> Van Persie mi? Yani Roberto Carlos'ta şöyle bir şey var. Hani bu isimlerin hepsi çok, yani Van Persie'de, Anelka'da çok büyük isimler. Ama hani baktığında Roberto Carlos hani tüm zamanların bir 11'ini yap deseler oraya sol beki hiç düşünmeden yazarsın yani. Öyle bir isim. Real Madrid'de kazanmadığı kupa yok.
Evet. Yine şöyle bakıyorum. Şimdi mevcut kadroma bakıyorum.
Ha, kadroya bakıyorsun, doğru.
Roberto Carlos'u ben olsam finale koymazdım. Şu açıdan bakıyorum. Mevcut kadroma bakıyorum. Mevcut kadromda benim zaten Türkiye Ligi'nde çok iyi iş yapacak iki sol bekim var.
Doğru.
Tamam Roberto Carlos evet ama gidip ben bir de oraya Roberto Carlos'u alırsam bir kere zaten çok tepki alırım. Çünkü zaten iki sol bekim var. Niye bir transfer hakkımı bir daha sol bek harcıyorum? O zaman kadromda pek bir şey değiştirmemiş oluyorum. Şimdi Caner Erkin gibi üst düzey sol bekim var. Filip Novak gibi üst düzey sol bekim var. Ne yapacağım? Bir dert daha açıyorum kendime. O yüzden buraya geldiysek artık Van Persie mi Roberto Carlos mu finaline geldiysek Van Persie bana Manchester United'daki Van Persie yılda 30 gol atar. Ben Van Persie'yi alır ön tarafa koyarım. Kafam rahat. En azından ön tarafta hücum rotasyonunda kafam rahat şekilde maça çıkarım.
Çok doğru söyledin. Evet, burada biz bir hata yapmışız aslında. Finalde Roberto Carlos biz ismi yüzünden finale koyduk ama dediğin gibi sol beki şu anda çok güçlü Fenerbahçe'nin. Ama şu açıdan çok üzülmüyorum. Normal şartlarda da sol beki kötü bile olsa, mesela sol bek ihtiyacı olsa dahi ve Roberto Carlos çok da büyük bir isim olsa dahi belli mevkiler vardır ki gerçekten bir takımın vasat olmasıyla iyi olması veya iyi olmasıyla çok iyi olması arasındaki o farkı belirler. Yani forvet mevkisi de öyle bir mevki. O yüzden orada da hani yine de Van Persie seçilebilirdi belki Roberto Carlos ismine rağmen.
Evet doğru. Aslında Roberto Carlos'un da şöyle bir tarafı olabilirdi. Bir değil mesela 5 transfer hakkım olsa ve biri Roberto Carlos'sa isterse 8 tane sol bekim olsun alırım. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadığı 2008 yılında yani Roberto Carlos'un o kadroda olması dışarıdan gördüğüm, o zaman gözlemlediğim kadarıyla çok büyük bir etkendi.
Tabii.
Sahaya çıktığınızda kadroda Roberto Carlos yazması, rakip takım ona baktığında onu görmesi, takım içinde bir Roberto Carlos olması önemli bir etkendi bence. Roberto Carlos o yüzden öyle hemen eleyebileceğin bir oyuncu değil ama bir hakkım var. Bir hakkım varsa Elimde de Caner'le Novak varsa ben Van Persie'den yana kullanırım tercihimi ki kafamda bu sorulara başlamadan önce hangi mevkiden oyuncuyu finale kaldırırım bir şekilde diye tasarladığımda forvet'te bunlardan biri olabilir gibi gözüküyordu ki öyle oldu.
Çok güzel bir transfer yapmış olduk Fenerbahçe'ye. Hayali bir transfer yapmış olduk. Son bir şey sorayım. Bir pişmanlığın var mı? Yani ya orada şunu bırakmasaydım aslında Van Persie'ye kadar şurada olabilirdi gibi. Ama bence yoktur yani. Van Persie bu da.
Yok, pek yok. Yani Van Persie yerine belki Nani olabilirdi. Belki Anelka olabilirdi. Orada bir Anelka'da çok düşündüm.
Olabilir.
Van Persie değil de Anelka'yı belki getirebilirdik. Bir de Kjaer'i alabilirdik belki ama isimler başka bir noktaya geldi. Biraz kamuoyu etkisini de düşünmek durumunda kaldım. O nedenle Van Persie'yi almanın da bir hava kazandıracağını, hele pandemi döneminde böyle dünyanın krizde olduğu bir dönemde, insanların futbola karşı da artık hevesinin eskisi gibi olmadığını gözlemlediğim bir dönemde Van Persie transferinin çok büyük etki yapacağını düşündüm.
Moral olacağını.
Ki Manchester United'daki, Arsenal'deki veya zirve zamanındaki Van Persie çok iş yapar.
Çok iş yapar. Ben de katılıyorum. Umarım bizim futbol takımlarımızın da bu ekonomik buhranı bir yerde biter. Tekrar böyle önemli isimleri ligimizde görürüz. Deniz, çok teşekkür ederim katıldığın için bu formatımıza.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Güzel de bir transfer yaptık. Yeni videolarda da umarım birlikte yine bir şeyler yaparız.
Umuyorum. Ne zaman isterseniz kapım açık. Sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Abone olmayı unutmazsanız ve videoyu da beğenirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.